Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2020'de top açılımı yapacağız. 7 tane burada var. 80 bin GP'm var. 200 de Minecraft param var. Top açılımı yapacağız. Bakalım bugün ne çıkacak. Hemen videoya geçiyoruz. Arkadaşlar 2 tane Iconic Moment Milan'dan açacağız. Silver Ball'ım var. Gold Ball'ım var. Black Ball var. Black Ball'dan bir tane. Silver Ball'dan 3 tane. Gold Ball'dan bir tane. İlk bir Black Ball açalım. En sağdan. Ve o bakalım ne geliyor. Ne geliyor? İngiltere'den. Sol ayak. Sane. Sane geliyor arkadaşlar. Çok güzel bir tutturma. SLA Sane. Şimdi pozisyonumu değiştireceğim. Sane'nin gelmesi çok güzel oldu. Ve diğer topa geçiyoruz. Black Ball çok iyi geldi. Hemen Gold Ball açalım. Üstüne bir daha Silver top açalım. Siyah top açalım. Ve gümüşten ne geliyor? Oha! Nereye gittin be abicim? Çin'den Talisca mı geliyor? Yok, Talisca sol ayak. Paulinho mu? Paulinho herhalde. Suarez'e de mi? Paulinho, Paulinho. Evet arkadaşlar, Paulinho geldi. Talisca gelseydi kadroya koyardım. Hemen bir tane de Silver Ball açalım. Bakalım ne gelecek. Şu an güzel başladık bence. Yine İngiltere'den 10 numara Payet olamaz. Kim lan bu? İsmi görsem tanırım. Lanzini geldi arkadaşlar. Lanzini geldi. İyi miydi? İyiydi yani, kötü değildi. Bakalım başka ne gelecek? O İspanya'dan Messi, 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 Messi. 9 numara. Bu kim lan? Evet. Tanıyamadım ben. Williams, Bilbao'dan Williams geldi. Ve hemen bir gold ball açıyoruz. İnşallah güzel bir şey gelir. Arkadaşlar bir kere silver bar'dan siyah top gelmedi ya. O İtalya'dan Merih Demiral isterim ben. Merih Demiral olsa çok güzel olur arkadaşlar. Bu Fiorentina'dan kim? Pezzella. Ribery gelseydi keşke ya. Ve son siyah topumuzu açıyoruz. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Oo, İngiltere'den 3 kere İngiltere'den geldi. Gümüş top geldi bir de ya. 3 kere İngiltere'den geldi ya. Chelsea'den Baba diye biri geldi. Hemen gold ball açıyoruz. Bunu hemen atlamak istiyorum. Alexander Cigusu Sonic mi? To amına koyayım ben bir iş. Ve hemen İbrahimovic diyenler. İbrahimovic istiyorum ben buradan sadece. İbrahimovic. Arkadaşlar bakalım ne gelecek. İbra istiyorum. İtalya, Milan. İbrahimovic 99. Allah belanı versin be. Plamayan Allah konuşuyorum. Abi sanki Genoa diyordu orada. Allah. Ay amına koyayım ya. Hadi efsane. Efsanelerden biri gelsin. İbra ya da İbra istiyoruz. Oo. Bakalım ne geliyor. Ya 2 numara kim lan? Gümüş bir de geldi. Arkadaşlar Kalabrik. Sağ bek. Arkadaşlar şu an kazıklandık. Hem de büyük kazık. İçimizden geçtiler bildiğimiz. Şimdi de 80 bin paramızı harcayıp videoyu sonlandırıyoruz. Pozisyon 3 tane açalım. Orta saha. Kaleci açmaya. Kalecimiz iyi. Merih Demiral'la Cengiz istiyoruz. Türk istiyoruz ya. Ve kim geliyor? İtalya. Merih Demiral mı? O siyah top Napoli'den Insigne mi? Lorenzo Insigne geldi arkadaşlar. Insigne. Sane ile o Sane de şu an bir şey oldum yani hangisini oynatsam diye. Bir tereddütte. Şimdi orta saha açıyoruz. Orta saha. Kim geliyor? Allah belanı versin be. Fransa mı dedi o? 99 numara topçu. Kim lan bu? Mario Fernandes. Krasnodar'da oynuyormuş. Ben tanıyamadım. İyidir inşallah. Ama oynatmayacağım tabii ki ona kadro. Kadromuz iyi. Şimdi kim istiyoruz biliyor musunuz? Merih Demiral. Gelirse gözümü açmıyorum tabii ki. Ve bakalım ne gelecek arkadaşlar. Sonra videoyu bitiriyoruz. İspanya, Messi. Messi Allah aşkına Messi ya. Allah tu amına koyayım.
Roller. Allah belanı versin be. Ve arkadaşlar videonun sonucu ne biliyor musunuz? Kazıklandık. İçimizden geçer. Hemen bir kadromuza şöyle bir bakalım ne var ne yok diye. Kadromuz böyle. Sané'nin gelmesi bence çok iyi oldu. Şimdi Sané'yi kimin yerine oynatırım? Benzema yerine oynatırım. Ama bir dakika arkadaşlar, şimdi menajer değiştirmemiz lazım. Ben kadroyu bir hazırlayayım, sonra sizinle bir konuşalım arkadaşlar. Arkadaşlar kadro böyle bir şey oldu. Ama ben şey yapacağım şimdi. Gireceğim. Para biriktireceğim. Yeni bir 4-3-3 taktiğinde olan bir menajer aldım. Şu an 650 maliyeti onun. 692 bizimki açtı. O yüzden takım ruhu falan çok düşük. Ama şu an Insigne mi oynasın, Sané mi oynasın diye bir kararsızım. Şey bırakacağım. Alta şey etiket gibi bir şey bırakacağım. Nasıl ne denirler bilmiyorum. Oylama gibi. Şu anlık kadromuz iyi bence. Ben çok beğendim. Sané mi şey mi olarak karıştırdım. Sané mi olsun, Insigne mi? O yüzden bir karıştırdım. O yüzden alta oylama koyacağım. Sané diyenler Sané, Insigne diyenler Insigne desin. Ve arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Video iyi miydi? İyiydi. Ama kazıklandık. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Ve görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.